T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Cumali Önal'ın yazdığı Erdoğan yanlısı işadamları Mahluf'un çığlığını dinlemeli başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Suriye'nin muktedirlerinden en zengin iş adamı Rami Mahluf, Facebook üzerinden ikinci kez Devlet Başkanı Beşar Esad'a seslenerek kendisine acımasını istedi. İlk paylaşımında rejimin mallarına çökmek istediğini söyleyen Mahluf, ikinci videoda ise Suriye İstihbarat Örgütü Muhaberat'ın şirketlerinden çalışan personeli tutuklamaya başladığını anlatıyor. Beşar Esad'ın annesi Enise Mahluf'un kollarında palazlanan kuzeni Rami Mahluf'un bir gün istihbaratın tepesine çullandığı bir suçlu olabileceği hiç düşünülür müydü? Ülke diktatörlükse yandaş iş adamlarının önünde her zaman iki alternatif var. Ya diktatör bir gün onları da yer veya diktatör gidince onlar da her şeylerini kaybederler. Neyse, bir zamanlar muhaberatın en büyük destekçisi, en büyük sponsoru ve en büyük hizmetçisi olan Mahluf'un hikayesini bugünkü paylaşımı eşliğinde birlikte dinleyelim. Her sözünde alınacak tonlarca ders var. Şirketlerimi bırakmam ve gözlerim kapalı bir şekilde talimatlara uymam istendi. Baskılar bazıları yönetici olan çalışanların tutuklanmasıyla başladı. Bu gücün kötüye kullanılmasıdır. Bu baskılar iğrenç ve tehlikeli bir seviyeye ulaştı. Yemin ederim buna adaletsizlik denir. Buna özel mülklere izinsiz girme denir. Ne kadar tanıdık ifadeler değil mi? Devam ediyor açıklamalarına. Sayın Başkan, istihbarat elemanların insanların özgürlüklerine karşı tecavüzde bulunmaya başladı. Bunlar senin insanların, sana sadık ve hala seninle birlikte. Başkalarının onlara zarar vermesine izin vermemelisin. Aynı Mahluf, yüz binlerce insanı öldüren, Şebbihaları örgütleyen muhaberatın en büyük sponsoruydu. Varil bombalarıyla köyler, kasabalar, şehirler yok edilirken aynı Mahluf servetine servet katmakla meşguldü. Ya da zindanlara atılan ve bir daha haber alınamayan on binlerce insan için tek bir söz söylememişti. Bu şekilde devam edersek ülke çok zor bir durumda kalacak. Kaçınılmaz ilahi bir cezaya maruz kalacağız. Çünkü korkutucu bir kavşaktayız. Sana yalvarıyorum Sayın Başkan. Bu insanlar orduya, istihbarata ve tüm Suriyelilere hizmet eden bir C S M şirketinde çalışıyor. Ve biz onları tutuklamak istiyoruz. Diyoruz ki Rami'ye ya uzlaş ya da tüm adamlarını tutuklayacağız. Öyle mi? Kendi sözleriyle zulme nasıl ortak olduğunu ne de güzel itiraf ediyor. Başkalarının bize bu şekilde davranmasına izin mi veriyorsun? Biz sizin için değerli her şeyinden vazgeçenler. Sayın Başkan, bunu kabul etmiyorum.
Bırakmam için bana baskı yapıyorlar. Bırakmayacağım. Sayın Başkan, sizden adil olmanızı istiyorum. Eğer beni duymazsanız sadece Allah'a dönebilirim. Ardından Rum suresi kırk yedinci ayeti okuyor. Her diktatörün, yolsuzun, hırsızın, zalimin en sevdiği yöntemdir dinle kandırmak. Mahluf da bunu ıskalamıyor bu sözleriyle. Mahluf'un uzun süredir ev hapsinde olduğu söyleniyor ancak nerede olduğu bilinmiyor. Mahluf'un ikinci videosunda tonunu biraz daha sertleştirmesi ve rejimin isteklerini yerine getirmeyeceğini ilan etmesi ordu, istihbarat, bürokrasideki taraftarlarına güvendiği şeklinde yorumlanıyor. Ülke içi ve dışında çok derin bağlantıları olduğu bilinen Mahluf'un Esad'la ne tür bir mücadeleye gireceği ya da böyle bir mücadeleye girme gücünün olup olmadığı şimdilik belli değil. Mahluf'un yaşadıkları ibretlik. iki bin on bir yılında gösteriler başladığında Suriye halkı ilk olarak Esad'dan çok Mahluf'un adını hırsız diye anarak yönetimden elini çekmesini istemişti. O dönemlerde ihalelerden aldığı komisyonlardan dolayı adı Bay yüzde beşe çıkan ki benzer ifadelerle anılan pek çok kimse var dünya genelinde. Türkiye'de kimlerin bu tür komisyonlar aldığını herkes iyi biliyor. Ancak dünyaca ünlü başka bir yüzde beşçi daha var. Pakistan eski başbakanlarından Benazir Bhutto'nun eşi Asıf Ali Zerdari. Mahluf, gösterilerin ülke geneline yayılması üzerine kuzeni Beşar Esad'a destek olmak için tüm görevlerinden istifa ettiğini ve kendisini hayır işlerine adadığını söylemişti. Ancak çok geçmeden bunun yalan olduğu ortaya çıkmıştı. Konuyu buradan biraz da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün Twitter'dan yaptığı görselli paylaşıma götürmek istiyorum. Erdoğan ve Mahluf'un paylaşımları birbiriyle o kadar örtüşüyor ki zorda kalınınca dinin ne kadar kullanışlı bir argüman olduğu çok iyi anlaşılıyor. Erdoğan'ın paylaşımında insan hakları, hukuk, ahlak, demokrasi, vicdan vesaire yoktu. Ama hamaset adına her şey vardı. Din, bayrak, vatan, kalabalıklar, kırmızı güller, darbe, savaş, hainler, düşmanlar, alçaklar. Videoda aslında Erdoğan meydan okuyor. Şu sözüne bakar mısınız? Rabbim ömür ve imkan verdikçe milletimize hizmet yolunda hep birlikte çalışmayı sürdüreceğiz. Yani yüz yaşına kadar yaşasa o koltukta kalacak. Diktatörlükler ve otokrasiler bir koalisyondur. Hiçbir diktatör ya da otokrat tek başına ülkeye hükmedemez. O sadece piramidin tepesindeki kişidir. Onun bir altında, yani onu besleyen ortakları, işadamları, askerler, bürokrasi, istihbarat, cemaatler, önemli örgütler vesairedir. Erdoğan da bir koalisyon başında yer alıyor. O koalisyonu yanında tuttuğu sürece piramidin tepesinde kalabilir ve koalisyonun da harcı paradır. Para bittiği an koalisyon dağılır. Nasıl ki Mahluf Suriye'de para bittiği için hedef haline geldi, benzer bir durumun Türkiye'de de yaşanması an meselesidir. O yüzden Erdoğan'ın açtığı her ihaleyi alan üç beş iş adamı Açıktan ya da el altından yavaş yavaş Merkez Bankası'nı takviye etmeleri için ya sıkıştırılıyordur ya da bir süre sonra sıkıştırılmaya başlanacaktır. Krizin sona ermemesi ve ekonominin kötüye gitmesiyle Türkiye'nin mahluflarını yakın zamanda imdat çığlıklarıyla karşımızda görebiliriz, diyor Cumali Önal T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.